Baştan aşağıya kadar nimetlerle bizi Cenab-ı Hak donatmış. Hadis-i şerifte Sureti Rahman diye geçiyor. Yani baştan aşağıya kadar Rahman'ın nimetleriyle donatılmışız biz. Her bir organımız, her bir uzvumuz, her bir cihazımız bir nimet. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız denizler mürekkep, yeryüzü kağıt olsa yazsa bitiremezler. Sayamazlar. Cenab-ı Hak vermiş, tasarrufatını da yine kendisi yapıyor. Yani göz nimetini verdi, gözü bize bırakmadı. Gözü bize bıraksa biz kör oluruz, iflas eder gözümüz. Gözümüzde her an tasarruf ediyor. Her an nimet yağdırıyor Cenab-ı Hak. Kulak hakeza, ağız, burun, ciğer, kalp, böbrek, kan, kandaki oranlar, değerler, bak bunların her birisi bir nimet. Tansiyonumuz 3'e düşse bak komaya giriyoruz. Şeker belli bir seviyeye düşse perişan oluyoruz. Şeker, tansiyon, kandaki bütün değerleri dengeliyor. Üresinden tut glikozuna kadar, insülinine kadar. Bunların her birisi nimet değil mi? Biz ücretimizi peşin olarak almışız. Model olmayı kaluberada kabul etmişiz, bela demişiz, gelmişiz. Biz onun esmasına aynı olduğumuz için o esmanın tecelli etmesi noktasında bizi oturtacak, kaldıracak, kesecek, biçecek, aç edecek, tok edecek her bir fiilde bir esma tecelli ediyor. Bu modellik noktasında nakş-ı azam insandır. Bütün esma insanda tecelli ediyor. Meleklerden de üstün.